Ah, buyurun.
Abi kusura bakma, biraz zor bulduk, senin adres biraz karışık.
Yok, konum zaten hep yanlış atıyor arka tarafa ama benim Audi'nin önüne park etmişsin zaten. Doğru geldin sen.
Audi.
Gel oğlum şuraya geç, içeri var. Meslek ne abi senin? Avukatım ben. Ceza, icra onlara falan.
Avukat.
Ev senin mi kira mı abi? Yok, kira değil, ev benim. Memleket falan nere? Memleket Aydın ama çok gidemiyoruz tabii burada şehir.
Ankara'nın batısı. Pazarlık yeteneği zayıf.
Daha çok Söke tarafına gidiyoruz. Orada bizim yazlıklar var. Dedeler, teyzeler falan hep orada. Ya da işte incir kestane tarlası var. Dedelerin kaç 70-80 dönüm civarı. Onlar işte hasat zamanı oldu böyle biz de. Sen yorulmuyor musun? İşler yoğundur sen bu yaşta maşallah. Yok abi, 3-4 tane eve gidiyoruz zaten. Çok yoğun olmuyor.
Öyle denir mi? Yoğun diyeceksin. Herkesi bıraktık sana geldik diyeceksin.
Kıl testereyi ver. Testereyi, testereyi. Bu arada usta iş çok uzayacaksa hani öğlen ne yersiniz ben sorayım, öyle emrivaki bir şey söyle.
İnsani değerler yüksek, güzel.
Yok, öğleden önce bitmez bu. Bir de ben sormadım bize ne kadar maliyeti bunun usta? 3 ondan taktık, 2 takım ondan. Aa, bu 4000 liraya olur sana işçilik dahil. Tamam, ben telefon alıp geleyim, IBAN'a gönderirim.
Ulan hemen kabul etti. Az söyledik.
Orada anahtarını versene.